Merhabalar, Tüm Grup Danışmanlık'tan ben Mehmet. Bugün nitelikli eleman desteği konusunda sizlerden gelen soruları cevaplamaya çalışacağız. Nitelikli eleman desteği, KOSGEB'in KOBİ olarak tanımlandırdığımız işletmelere 2 yıl boyunca verdiği bir destek paketidir. Kosgeb bu desteği işletme geliştirme kapsamı adı altında işletmelere 2 yıl boyunca 50 bin lira limitle sunmaktadır. Nitelikli eleman istihdam desteğinin temel şartları yeni istihdam edilecek personelin yükseköğretim kurumlarından mezun olması veyahut yurt dışında bu okullara denk bir okulda okumuş ise, eğitim görmüşse bununla ilgili denklik belgelerini alması gerekmektedir. Nitelikli eleman desteğinin temel şartları arasında yükseköğretim kurumlarından mezun olmuş olması gerektiğini söylemiştik. Yeni istihdam edilecek personelin son 12 ay o işletmede hiç çalışmamış olması ve sigorta girişinin bulunmaması gerekmektedir. Ve bununla beraber yeni istihdam edilecek personelin tam zamanlı olarak işe alınması gerekmektedir. Kosgeb herhangi bir muvazaalı işlem olmaması durumunda firmanın personeli için yapmış olduğu ödemeleri destekler. KOBİ olarak tanımlandırdığımız bir işletme aynı anda bu destek kapsamında 4 personele kadar yararlanabilir. 4 personelin gerekli maaş ödemelerini yaptıktan sonra sigortaya yani SGK'ya bunu bildirdikten sonra herhangi bir muvazaalı vesaire yasal olmayan bir işlem olmadığı sürece kosgeb tarafından gerekli hak edişleri yapılıp ödeme oluruna bağlanır. Kosgeb nitelikli eleman desteği kapsamında yükseköğretim kurumlarından mezun personel şartı ararken bunu da detaylandırmıştır. Bu detaylandırmada personelin, yani yeni istihdam edilecek personelin lisans, ön lisans, yeni mezun olmasına göre vereceği desteğin tutarı değişmektedir. Bu şartlar kapsamında bir personelin lisans ya da ön lisans, yeni mezun ya da mezuniyet tarihinden itibaren 2 yıl geçmiş olması şartıyla %60 ya da %80 oranında destek tutarları ortaya çıkmaktadır.
Nitelikli eleman istihdam desteğinden faydalanmak için yapılması gereken aşamalar şu şekildedir. KOBİ olarak tanımlandırılan işletme kosgeb veri tabanına kayıt olmalıdır. Kosgeb veri tabanına kayıt olduktan sonra gerekli program başvuruları yapılmalıdır. İşletme geliştirme kapsamında program başvurusunun onaylanmasıyla beraber nitelikli elemanın, yani yeni istihdam edilecek personelin işe girişinin yapılması gerekmektedir. İşe girişi yapılan personelin gerekli dönemlerde, yani aylık olarak periyotlarda, aylık periyotlarda maaşının ödenmesiyle ve sigortaya kaç gün çalıştığının bildirilmesiyle gerekli işlemler tamamlanır. Programın geçerlilik tarihi bittikten sonrasında KOSGEB'in kendi yayınladığı mevzuatta da yer alan bu madde şu şekildedir. Program bitiminden ilk 2 ay içerisinde geriye yönelik olarak ödeme alınabilir. Bu ödeme almanın şartları temel destek şartlarında olduğu gibi gerekli maaş ödemelerinin yapılıp SGK'ya gerekli günlerin bildirilmesidir. Herhangi bir muvazaalı işlem vesaire yasal olmayan bir işlem olmadığı sürece geriye yönelik olarak ilk 2 ay içerisinde ödeme alınabilir. Daha sonrasındaki süreçte eğer mücbir bir sebep varsa bu destekten ödeme alınabilir.